Senin saçların çok güzel. Nerede saçlarını mor yaptırdın?
Kuaförde yaptırdım.
Onun saçlarını ben yaptım şekerim. Senin saçlarını da yapayım mı? Bence sen de yaptır. Ben ama pembe istiyorum.
Ya bunlar da savaşa savaşa iyice gıcırdamaya başladı ya.
Ya.
Buna ne olmuş böyle?
Yanam. Niye vuruyorsun bana?
Ay Cicisu bilerek yapmadım.
Niye vuruyorsun?
Bu böyle...
Hep bana vuruyorsun. Bana hep zarar veriyorsun.
Hayır hayır. Hayır Cicisu.
Kendi kendime oyun oynuyorum.
Ay ay ay.
Küstüm işte.
Cicisu. Cicisu ama bu gıcırdıyor bu.
Küstüm. Küstüm. Küstüm ben sana.
Ama ben bilerek yapmadım ki Cicisu.
<laughs>
Cicisu. Cicisu bak gerçekten. Bak bu elimden.
Git konuşmuyorum seninle, küstüm.
İyi be. Tamam küsersen küs. Bundan sonra sen benimle konuşma, ben de seninle konuşmuyorum. Kimse kimseyle konuşmasın.
Ben seninle konuşmuyorum zaten. Konuşmazsan konuşma.
Asıl ben seninle konuşmuyorum.
Asıl ben seninle konuşmuyorum.
Hayır asıl ben seninle. Demek sen benimle konuşmuyorsun ha Cicisu Hanım. Tamam. Tamam. Ah, evi tam ortadan ikiye ayırayım. Birazcık bana da mı şey? Gitti. Bundan sonra kimse kimsenin sınırından geçmeyecek.
Oyuncağını da burada bıraktı. Bırakırsa bıraksın. Götürmeyeceğim. Küstüm.
Eşit mi? Madem benimle konuşmuyorsun Cicisu, bundan sonra bu taraf benim tarafım, o taraf da senin tarafın. Orası senin tarafın.
Niye o tarafa sen geçtin, bu tarafa ben geçmiyorum acaba?
Ha.
Tamam.
Onu
Madem öyle. Tamam. Tamam. Madem burası benimse buradaki her şey bana ait. Hiçbir şey alamazsın. Televizyona da bakamazsın.
ben onu düşünemedim. Televizyon mu?
Evet. Her şey benim. Peçeteler, ıslak mendiller, kitaplar, müzik, televizyon. Her şey, her şey benim. Burası benimse buraya gelemezsin. Buradan hiçbir şey alamazsın. Küstüm. Bozana kadar barışmayacağım.
Benim tarafımda hiçbir şey yok ya ben. Ah ya. Sen de saksıyı alamazsın. Kırlent alamazsın bu taraftan. Oturamazsın bile kızım. Ha, al. Oo, en keyifli yatak. Aman koltuk. Oh, ne kadar rahat burası. Oh, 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 çok rahat.
Barbie bebeğim orada kalmış.
Üzgünüm tatlım. Barbiler benim.
Ya. <laughs>
Hey, sen ne kadar da gıcık bir kızsın. Senin saçını çekerim. Aa, aa, aa.
O zaman bu testere adam da benim, tamam mı? Al işte, al al. <laughs> Neyse, çok sıkıldım.
Aa, aa.
Çizgi film izleyeceğim.
Hangisini?
Sana ne?
Oh.
Bakamazsın.
Otur yerine. Şuna bak, hep vurdulu kırdılı savaş çizgi filmleri, robot. Bakamazsın dedim. Bakamazsın. Burası benim. Bakamazsın.
Vicdansız, en sevdiğim çizgi filmi izliyorsun ha gıcık.
Sana ne?
Cicisu. Peçeteyi ver Cicisu. Cicisu.
Adam kesecek.
Cicisu peçeteyi ver çabuk.
Ben seninle konuşmuyorum. Pis! Temizle çabuk!
Cicisu sana söylemiştim. Peçeteyle ıslak mendil senin tarafında. Kolay gelsin tatlım.
Ya. Pis! Pissin sen! Pis çocuk! Al, geri iade ediyorum.
Beni kendi silahımla vuracağını sanıyor. Abi.
Ya niye geri atıyorsun ya? Niye geri atıyorsun? Pis! Bu senin, benim değil. Pis sümüklü. Atma! Ya senin tarafından bir şey istemiyorum. Kendi tarafımdan da sana bir şey ver. Atma ya!
Oh!
Al işte.
Yıkıldı.
Yıkıldı, al işte.
<laughs>
Hadi be.
Cicisu. Bak az önce sen beni dinlemedin. Ben o oyuncağı sana bilerek vurmadım. Elimden bir anda kaydı gıcırdayınca sana çarptı. Gerçekten bilerek vurmadım kardeşim.
Tamam, o zaman bilerek vurmamış olabilirsin ama genelde hep vuruyorsun Okutay. Hep saçımı çekiyorsun, yumruk atıyorsun. Dışan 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 yapıyorsun ya.
Haklısın galiba. O yüzden bu da <laughs> diğerleriyle karışmış oldu. Özür dilerim Cicisu.
Tamam, ben de dinlemediğim için özür dilerim.
O zaman ben çizgi filmimi izleyebilir miyim?
Ben de koltuğuma oturup bir Barbie'lerimle oynayabilir miyim?
Tamam. Seninki burada. Al.
Ver.